5 yıl komada kaldınız. Uyandığınızda ilk ne sorardınız?
Valla benim bir kendi biriktirdiğim para var, paramı harcadınız mı?
Harcarlar.
Valla abime derim, benim parayı harcadıysanız ödeyin hemen.
Sebahattin. Efendim abi. Ödesene borcunu. Kaç yıldır sallıyor.
Fenerbahçe şampiyon oldu mu?
Biz şampiyon olacağız.
Ben yaşıyor muyum derim.
Sen de gittin. Hikayen kaldı sadece.
Neredeyim?
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Herhalde onu sorar.
Nerede olmak isterdin uyandığında?
Uyandığımda evimde olmak isterdim.
İlk ne sorardım? Savaş çıkıp çıkmadığını sorardım sanırım. Evet ya da ekonomiyi falan sorardım sanırım.
Annemi. Kesinlikle.
Sorardınız annem nasıl?
Yani evet, annem nerede, nasıl?
Koronadan başka bir salgın çıktı mı diye sorardım sanırım.
Dolar kaç para oldu diye sorardım.
Sonra ne olacak öğrendikten sonra?
İçim rahatlardı, gider bilgisayar toplardım.
Yaşıyor muyum?
Ya Türkiye nasıl bu hale geldi diye. Mesela Kenan Işık'ın yerinde olsam niye maske takıyoruz diye sorardım yani.
Ama siz Kenan Işık'ın yerinde değilsiniz.
5 yıl sonra uyanmış olsam Türkiye'yi kim yönetiyor diye sorardım. Cumhurbaşkanı kim diye sorardım.
Ne olmuş bu dünya derdim.
Nasıldır sizce o zamanki dünya?
Geleceği tahmin etmek zor.
Soru olarak ne olmuş bu dünyaya derdiniz.
Tabii ki.
Haklısınız.
Oğlum nerede diye.
Virüs bitti mi diye sorardım önce. Ondan sonra etrafımdaki pislik insanlar <laughs> gitti mi diye sorardım. Onun haricinde iyileşti mi diye bir bakardım herhalde.
5 yıl komada kaldınız. Uyandığınızda ilk ne sorardınız?
Fıstık nerede derdim. Bak fıstık. Fıstık nerede derdim.
Oğlum nasıl? Uyandığımda ilk dövmesiz insan var mı diye sorardım.